Je vous souhaite à tous une très belle année scolaire 2021-2022.
Çok değerli öğretmenlerim, eminim ki sizlerin elinde Sainte Pulchérie bir deniz feneri gibi parlamaya ve gençlere yol göstermeye devam edecektir.
Sonunda okuldayız. Bu kadar uzun süre sonra okula gelmek cidden çok <laughs> tuhaf bir duygu. Yani arkadaşlarımı özlemişim.
Okula dönmek bence çok güzel bir duygu. Hepimizin buna ihtiyacı vardı diye düşünüyorum. Umarım hepimiz için güzel bir yıl olur.
Yüz yüze yapmayı en özlediğim ders tarih olabilir Işıl Hoca ile.
Yüz yüze de en çok özlediğim ders felsefe.
En çok sınıfımı ve sınıf ortamını özledim.
Bugün hazırlık C sınıfında ilk günümde gerçekten eğlenceliydi. Öğretmenler sıcakkanlıydı ve bize cana yakın yaklaştılar. İlk öğrendiğim Fransızca kelime voilà.
Burası sizin seviyenizin ve 9. sınıfların müdür yardımcısı, responsable de niveau olarak gördüğünüz Monsieur Julien'ın ofisi.
Çok butik ama tatlı bir okul. Öğretmenler de çok cana yakın ve komikler. Güzel, online'dansa çok daha iyi ve rahat.
Chères équipes, vous pouvez commencer à jouer.
Tu prends un, tu prends un.